Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, daha doğrusu dün çok uzun uğraşlar sonucunda çocukluğumuzun en büyük hayali, büyük bir böyle emek sarf ederek yapmış olduğumuz bizim bu yörenin eee, meşhur arabasını yaptım. Evet. Bu araba, bu Mercedes'ten kıymetli. Hangi arabayı verirseniz verin bunu değişmeyiz biz ona. Bundan kaya, buna binip kayıyoruz biz. Kendi ellerimle dün yaptım. Gayet de güzel oldu. Dün ilk denemesini yaptık. Biraz gezdik ondan. Şimdi de ikinci denemeyi sizin için yapacağım. Это из детства осталось. Когда мы маленькие были, это сделали. Как мы сделали? семь лет, восемь лет вот это строили. Нас хотелось, вчера сделали его. Будем кататься. Yani çocuk, çocuktuk, bunları yapıyorduk. Nasıl yapıyorduk bunları? Nasıl beceriyorduk? Kaç yaşındaydık? Mercedes Roll, Erol. <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz.
Geldik.
Evet, gördüğünüz gibi böyle buradan aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah devrilmez. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aşağı inmesi güzel de yukarı çıkması o kadar değil tabii ki de. Her seferinde taşımak zorundayız. Evet, böyle ilginç videolar görmek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olun. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, tekrardan arabamı size göstereyim. Muhteşem Mercedes'imi. Buyurun. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biniyorsun, geziyorsunuz. Çocukluğumuzun hayaliydi bu. Yapıyorduk biz bunu. Evet arkadaşlar, kaymak isteyenleri, gelip buradan aşağı kayarak inmek isteyenler buyursun gelsinler. Ee, ücretsizdir. Görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.